on ikide Afrika kıtasında, Asya kıtasında e, nefret, islamofobia, ırkçılık, sağlık, medya, ekoloji, kültür birçok alanda dünyanın neredeyse tamamında yapılmış olan ihlallerin değerlendirildiği ve bu ihlallerin kamuoyuyla paylaşıldığı raporu konuşacağız. Konuklarımı sizlerle tanıştırmak istiyorum. Avukat Mustafa Demiral Bey hemen yanımda, hoş geldiniz. Kendisi U H İ M, Uluslararası Hak İhlalleri İzleme Merkezi'nin hukuk direktörü ve Atif Donenc Bey, yönetim kurulu üyesi. Atif Bey, size hoş geldiniz. Hoş bulduk. Efendim, Mustafa Bey ile başlamak istiyorum. Tabii e, iki bin on iki raporu, e, raporunuz çok kapsamlı, bayağı analizler var, bayağı önemli analizler var, önemli tespitler var. İlk önce değerlendirdiğiniz raporunuzda da ilk başlarda yer alan Afrika kıtasında özellikle yapılan ihlaller çok kapsamlı bir şekilde bütün boyutlarıyla ele alınmış. Sizce Afrika kıtasındaki ihlaller denildiğinde en fazla ihlalin nerede yapıldığı, hangi uygulamada yapıldığı, hangi ülkede yapıldığına dair bilgileri bizimle paylaşabilirsiniz.
Evet, teşekkür ediyorum. <clears throat> Ben öz- öncelikle e, bizleri konuk ederek e, Uluslararası Hak İhlalleri İzleme Merkezi'nin e, aşağı yukarı e, bir yıllık e, süre içerisinde yapmış olduğu raporlama çalışmasını kamuoyuna duyurma şansı verdiğiniz için e, T V beşe ve sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdi aslında e, bilindik e, gündemlerin çok da dışına çıkılmadı iki bin on iki yılında.
Evet.
iki bin on bir yılı, iki bin on yılı, iki bin dokuz yılındaki hemen hemen e, yeryüzünde var olan, hüküm süren acılar, gözyaşları, ızdıraplar neyse aşağı yukarı iki bin on iki yılında da bunlar gerçekleşti. E, Afrika kıtasında aslında bunların e, en hareketli olan kısmı da iki bin on iki yılında Afrika kıtasında e, gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Çünkü Afrika kıtası e, Arap Baharı diye adlandırılan e, süreçte en çok hareketliliği yaşayan ülkelerin de bulunduğu, bulunduğu e, kıta olması hasebiyle Afrika kıtası bayağı hareketli geçti diyebiliriz iki bin on iki yılında.
Kuzey Afrika özellikle.
E, fakat e, Arap Baharı faslı ayrı değerlendirilmesi gereken bir fasıl ama öncelikle biz hak ihlalleri anlamında baktığımızda Afrika e, özellikle Batılıların e, Bundan yaklaşık yüz elli yıl öncesinden başlayarak günümüze kadar devam ede gelen <coughs> yeraltı ve yerüstü kaynaklarının sömürülmesi ile birlikte e, açlık, kuraklık, siyasi istikrarsızlık, e, ekonomik zayıflıktan ileri gelen pek çok e, felaketlerle karşı karşıya kaldı. Yani bunların işte en son e, örneği e, Mali'de gerçekleşti. iki bin on iki yılının e, sonlarına doğru, doğru ve hala devam eden bir Fransız müdahalesi söz konusu Mali'de. Yani sonda, sondan başlayarak geriye doğru e, gidersek, şimdi e, tabii e, Batılıların e, gelişmeler karşısındaki tav- e, takındıkları tavırları anlayabilmek için e, biraz önce de söylediğim gibi geçmişten bugünümüze gelecek, ge- devam edecek şekilde bir kronoloji, tarih izleyerek Batılıların tavrını ve e, zihinlerinin geri planındaki kodlamaların nasıl çalıştığını anlayabiliriz.
Bunu neye bağlıyorsunuz bu Fransız? Tabii, tabii Mali önemli tabii.
Şimdi e, işte bildiğiniz gibi e, Suriye'de yaklaşık iki yıldır iç savaş sebebiyle bir insanlık dramı yaşanırken ve uluslararası sisteme e, yön veren güçlerin kılını dahi kıpırdatmazken, tabii burada kendi stratejik hedefleri e, bulunduğu için, yani kendi stratejik hedefleri Suriye'ye müdahaleyi gerektirmediği için, fakat e, şeye bakıyoruz, Mali'ye bakıyoruz. Mali'de e, anında Fransa'nın öncülüğünde Birleşmiş Milletler'in Mali'ye müdahale ettiğini ne tanık oluyoruz. Bunun sebebi e, her ne kadar e, bir takım e, terörist eylemlerden Mali halkını kurtarma gerekçeleri öne sürülse de buradaki asıl gayenin Fransa'nın e, endüstriyel kaynaklarına e, kaynaklık eden ham maddelerin elden gidilmesi, elden kaçırılması kaygısından dolayı Fransa'nın buraya müdahale ettiğini ne şahitlik oluyoruz, şahit oluyoruz.
Temini. Evet.
Yani burada e, ta, oradaki Mali'nin, e, Mali halkının işte e, hak ve özgürlüklerinin korunması, oraya demokrasi getirilmesi veya bir takım terörist ve şiddet yanlısı gruplardan Mali halkının korunması gibi görünürdeki gerekçelerden tam tersine aslında e, Fransa'nın e, endüstriyel kaynaklarının e, elden gitme kaygısının önüne geçmek için bir müdahale olduğu e, izlenimini e, yaratıyor.
Bu da en önemli iki bin on iki ihlali gibi görünüyor.
Tabii en önemli gerekçe budur. Yani ekonomik kaygılarla müdahale ediyor.
Peki. Ben e, Afrika kıtasındaki e, tabii ihlallerde siz raporunuzda da detaylı bir şekilde askeri darbelerin o bölgedeki uygulamalardaki etkisini vesaire konuşmuşsunuz, e, yazmışsınız, kamuoyuyla paylaşmışsınız. Ben şimdi Atıf Bey'le bir noktayı paylaşmak istiyorum. Atıf Bey, tabii Afrika kıtasında siyasi anlamda yapılan bu işte ihlaller ortada. Ee, Mustafa Bey çok Aslında veciz bir şekilde, yani Suriye'de iki yıldır devam eden insan hak ve e, özgürlüklerinin ne kadar can güvenliğinin tehdit altında olmasına rağmen kendi çıkarları el verdiği için Mali'ye acil bir şekilde müdahalede bulunanlar ne amaçla bu hareketi yaptıkları belli. Bir başka ihlalleri konuşmak gerekirse, mesela sizin raporunuzda yine belki konuşulması gereken bu nefret, İslamofobia, ırkçılık gibi şeyler var, ee, konular var, başlıklar var. Bu başlıkları değerlendirdiğinizde, bu ihlalleri değerlendirdiğinizde neler e, gördünüz, neler ortaya çıkardınız?
E şimdi e, Afrika ve onun işte diyelim ki o coğrafyayı ele aldığımızda nefret, İslamofobi ve ırkçılık üzerine e, sırf dininden dolayı o coğrafyanın e, medeniyeti, inancı veya değerlerinden hareketle Batı sürekli olarak burayı işte e, Batı'nın köklerine ve e, geçmişine baktığınız zaman sürekli olarak orada savaş, kan, gözyaşı ve nefreti körüklüyor. Yani bugün e, işte gerek Mustafa Bey de değindi, Mali, onun bir öncesi Libya, şu anda Suriye baktığımızda bunun gerekçesinin muhtemeldir ki ekonomik, kendileri açısından mali sebepleri vardır ama ben bunun başka bir aç, açısının olduğunu da düşünüyorum ve inanıyorum.
Buyurun.
O da bu coğrafyanın e, Müslüman olması, bu coğrafyadaki işte yeraltı ve yerüstü zenginliklerinin ve kaynaklarının e, Müslümanların ne diyelim e, elinde bulunması. Bundan hareketle e, Batı burada sürekli olarak e, hep Müslümanları e, yani tukaka yapması, ötekileştirilmesi, itmesi, yani Batı'nın sürekli yaptıkları hep bunlar. Ama oysa tabii Batı sadece bunlardan hareketle esas çıkış noktası benim kanaatim budur ama bunu bir şekilde perdeliyor, bir şekilde örtüyor. İşte bu neyle yapıyor? Savaşlarla yapıyor, medyayla yapıyor bunları.
Evet.
Ve e, Müslümanların kendilerini ifade edebilecekleri hiçbir alanı bırakmıyor. Yani e, bugün diyelim ki Avrupa'ya baktığımızda işte sürekli olarak Avrupa'da hep e, Müslümanları hakir görmek, onları hani tırnak içerisinde aşağılamak, e, onların Müslümanların yapmayacakları şeyleri e, sürekli olarak Müslümanların e, üzerine yıkıyor. Mesela terörist damgası vuruyor Müslümanlara. Ama oysa e, Batı kendi penceresi, yani kendisine baktığı zaman, kendisini bir e, aynanın karşısına koyduğu zaman tam tersi. Çünkü Batı'ya baktığımızda Batı'nın e, medeniyeti benim kanaatim kan ve gözyaşı üzerine kurulmuştur.
Evet.
Yani bugün e, işte Avrupa Birliği diyoruz ama Avrupa Birliği bir taraftan sürekli olarak itiyor, dışlıyor. E, işte diyor ki siz e, modern dünyaya e, uygun değilsiniz, uyamıyorsunuz. Sizin yapmanız gerekenler, siz kendi coğrafyanızda kalın, kendi e, tırnak içerisinde gettolarınızda yaşayın,
Bizim belirlemiş olduğumuz alanın dışına çıkmayın.
çıkmayın.
Ne gerekiyorsa biz size sağlayacağız.
Ne gerekiyorsa tabii yani siz ne istiyorsanız biz sizi bunlara, e, bunları biz size veririz. Ve bizi e, tabiri yerindeyse sürekli olarak hep e, rencide ediyor. Rencide etmeye de devam ediyor. Yani Batı'nın insani gerekçeleri yok ki. Batı insani gerekçelerle yani gerçekten kendi içerisinde de tutarsızlığı var. Kendi içerisinde de ikiyüzlülüğü var Batı'nın.
Evet.
Bunu daha da genişletebiliriz.
Şimdi şöyle Afrika'yla yine bunlar önemli tespitler tabii ama e, Mustafa Bey, Uganda ile ilgili mesela Mali'de işgali e, siz anlatırken işte ekonomik çıkarların belirleyici olduğunu söylediniz.
Evet. Geneli böyledir Afrika'ya.
Gen
Batı'nın Afrika'ya müdahale gerekçeleri aslında e, söylenmeyen e, ama asıl gerekçe ekonomi sebeplerdir.
ekonomi.
Evet.
Yani kendi enerji kaynaklarının devamını sağlamak.
Tabii kesinlikle. Tabii ham madde ihtiyaçlarını karşılamak.
Şöyle bir ilginç var. Mesela Mali'ye işgal ederken, Mali işgal ederken Fransa oradaki terörist organizasyonları veya tırnak içinde işte radikal dinci örgütlerin bertaraf edilmesi gibi bir gerekçe öne koyuyor. Mesela sizin raporunuzdan çıkardığım bir sonuç var. Uganda'da Tanrı'nın direnişi ordusu var. Ve bu Uganda'daki Tanrı'nın direnişi ordusunun aslında A B D ve Batı ile ilgili herhangi bir problemi yok.
Evet.
Problemi yok ama Uganda'ya da yine aynı şekilde oradaki askeri gücün arttırılması, askeri gücün işte kullanılmasına dönük şeyleri var, girişimleri var.
Evet.
Bunu da değerlendirdiğinizde neler söylersiniz?
Şimdi <clears throat> biliyorsunuz e, Batı ve Amerika özellikle bir coğrafyaya veya bir bölgeye gireceği zaman, askeri yönden gireceği zaman, ekonomik yönden gireceği zaman, siyasi yönden gireceği zaman e, bunun mutlaka bir gerekçesi olması gerekiyor. E, aslında e, biraz önce dediğiniz gibi Tanrı'nın e, direnişleri ordusunun e, şeyiyle, Batı ile veya Amerika ile çok problemi yok gibi görünüyor ama oysa ki Amerika diyor ki böyle bu, Uganda'da böyle bir e, direniş grubu var. Bu direniş grubu yarın iki gün sonra Uganda, Uganda'nın veya işte Uganda etrafındaki ülkelerin başına bela olacak.
Dolayısıyla biz bunları şimdiden askeri yönden dizginlememiz lazım. Biz o sebeple Uganda'da bulunmamız lazım veya Afrika'da bulunmamız lazım veya Cibuti'de bulunmamız lazım.
Sırf insani gerekçe.
Şimdi şimdi e, yani hem gerekçeyi kendisi yaratıyor ve o gerekçeyi de kullanarak kendi stratejik, ekonomik e, ve siyasi hedeflerine e, ulaşmak için bir gerekçe yaparak kullanıyor. Yani e,
Aslında bu örgütlerin arka planında da kendisi,
arka plan tabii ki tabii ki yani e, zaten hepimiz e, yani hep söylene gelen bir düşüncedir ve haklılık payı da olduğu kanaatindeyim ben. E, şimdi e, e, radikal dinci örgütler deniyor veya radikal İslamcıların şiddet yanlısı eylemleri deniyor. Fakat e, biraz kurcaladığın zaman, biraz arka planını eşelediğin zaman e, bu bahsedilen e, yer yer şiddet gruplarıyla aslında silah tüccarlarının ve bu silah tüccarlarının da yani silahları üreten kişilerin de Batı ve Amerikan orijinli olduğunu tespit ediyorsun. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyorsunuz.
bu çok çok önemli bir nokta, evet.
Çünkü böyle bir e, karmaşık ilişkiler var. Tabii bunlar e, toplumların, kitlelerin zihnini e, manipüle ederek, manipüle ederek kendi ekonomik e, ve siyasi e, hedeflerine e, ulaşmada e, kullanılan yöntemler bunlar.
Manip
Yani Batı'nın ve Amerika'nın sıkça başvurduğu yöntemlerdir bunlar.
Atıf Bey, bu mesela e, Libya'da işte yine aynı gerekçeyle, e, Mustafa Bey'in ifade ettiği gerekçeyle işte silah tüccarlarının işte orada turboprop diye bir şey var. Sizin raporunuzda da gördüm. E, Kaddafi sonrası Fransa ve A B D'nin bölgeye yaptığı özel müdahale, özel ilgi, işte oranın yeraltı kaynaklarının, petrollerinin bir şekilde Fransız şirketlerine verilmesi yönündeki yaptıkları girişim. Belki bunu Arap Baharı'nda da değerlendirilebilir ama bu manada düşünüldüğünde, Arap Baharı denildiğinde e, tabii haklı talepleri şu anda da ekranda da görünüyor. Mısır'da yapılan Tahrir Meydanı'ndaki gösteriler. E, bunları değerlendirdiğinizde Arap Baharı ve hak ihlalleri hakkında neler söylersiniz?
Şimdi önce e, Libya dediniz.
Evet.
Libya, Libya'ya mesela Fransa müdahale ettiği zaman hiç kimseye sormadan müdahale etti. E, yani Amerika'yı ve Birleşmiş Milletleri, NATO'yu da dinlemeden müdahalede bulundu. İlk e, ben mesela şeyi merak etmiştim. Neden e, ilk bu Arap Baharı'nın başladığı çıkış noktası, e, yanlış hatırlamıyorsam Tunus herhalde.
Tunus, evet.
E, oradan hareket, e, oradan hareketle, yani neden Tunus'ta başladı? Tunus hani küçük bir e, diyelim ki ülke. Bu ülkede bir şeyleri denediler.
Ve orada bir şeyleri kendilerince muhakkak ki e, notlarını alarak tespitini yaptılar ve oradan adım atmaya başladılar. İşte e, Tunus'tan hareketle işte Libya, ondan sonra işte Mısır geldi. E, şu anda da işte Suriye'ye bu iş dayandı. Laboratuvar vazifesi gördü Tunus. Kanaatim. E, Mısır'a Tahrir Meydanı'na indiğiniz zaman işte çıkış noktası e, diyelim ki hatta e, bu sosyal medya kullanılarak e, yani gündeme getirildi ve sosyal medya üzerinden yapıldı falan.
Evet.
E, ondan sonra işte İhvan Hareketi, e, Müslüman kardeşler orada iktidara geldi. E, fakat e, Batı gene memnun değil. E, yani Arap Baharı istedikleri gibi yönlendiremediler. Yönlendiremiyorlar da. E, muhtemelen onlar programlarını yaptılar ama programlarında tahmin edemedikleri e, karşılarına e, alternatif bir program çıktı.
Çok önemli bir nokta. Evet. Ve bu alternatif programa karşı kendi B planları henüz tam olgunlaşmamıştı ve şu anda onun çaresizliğini yaşıyorlar gibi bir görüntü var.
Tunus'ta olduğu gibi yani bu işin çok kolay başlayıp biteceğini düşündüler. E, ama Mısır e, sonuçta işte bu coğrafyanın, yani özellikle Af Kuzey Afrika coğrafyasında Mısır, işte diğer taraftan İran, Türkiye, bunlar köklü, geçmişli olan ülkeler. E, Mısır'da tahmin edemedikleri bir süreçle karşılaştılar. Bu sürecin e, hala devam ediyor. Sonuçlandıramıyorlar da. E, işte görüşmeler gidiyorlar, geliyorlar. E, bunun neticesi Mısır'da e, muhtemeldir ki, yani tabii bunun yan komşusu belki konu biraz değişiyor ama İsrail, e, Ürdün endişeler var, kaygılar var. E, bu Arap Arap Baharı'nın çıkış noktası muhtemel İsrail diye düşünüyorum ben.
Hmm.
Yani o coğrafyada
Plan mı diyorsunuz?
planın, yani planın belki çıkış noktası, adım noktası e, İsrail ve İsrail üzerinden İsrail'in güvenliği. Yani bugün e, farklı söylemler, farklı e, cevaplar olabilir, verebilir insanlar ama e, ne yazık ki İsrail bugün e, dünyaya bir şekilde kabul edersiniz veya etmezsiniz yönlendiriyor. Gerek medya, gerek ekonomik, gerek işte efendime söyleyeyim e, bankacılık sektörü, bunların her bir e, ne diyelim adımlarla burada Arap Baharı'nı Amerika ile beraber e,
Kontrol altına almaya çalışıyor.
Avrupa, Avrupa'da kontrol almaya çalışıyorlar ve kendi istedikleri doğrultuda kendi yönlendirmeye çalışıyorlar.
Yönlendirmeye çalışıyor.
Ha, Arap Baharı işte e, kimi yazar çizerin yani dediği gibi işte Batı'nın yönlendirmesiyle oldu, Amerika'nın ve dış güçlerin, ama e, tam da o kadar değil.
Evet.
Tam da o kadar değil. Yani oradaki halk işte e, bizim arkadaşlarımız da gitti. E, orayı ziyaret ettiler. Yani Mısır'daki insanlarla konuşuyorlar. Çünkü siz insanları sürekli olarak yani o coğrafyada birileriyle korkutuyorsunuz. Birileriyle sürekli olarak şu gelirse bak başınıza şöyle şöyle problemler gelir diyorsunuz. Sürekli olarak korku. Yani korkuyla yaşatıyorsunuz. İşte onun da bir noktaya geldi artık ve patladı.
Evet. Yani o zaman şu tespitinizi ben e, açık bir şekilde altını çizmek istiyorum, önemsediğim için. Yani Arap Baharı mevzusu aslında hak ihlalleri noktasında diktatör rejimlerinin oradaki halka yapmış olduğu baskı, oradaki halka yapmış olduğu zulüm ve uygulamalar bir şekilde zamanı e, geldi, dayanılmaz noktaya geldi, ömrünü doldurdu ama tam bu değişim yaşanacakken Batı müdahil olmak istedi, olamıyor.
Ömrünü doldurdu.
Oradaki halk bir şekilde karşısında, bir şekilde halk başlattığı devrimi devam ettirmek istiyor mu?
Bir de biz eğer e, kendi evimizi kendimiz düzenlersek dış müdahaleye de e, yani imkan tanımazsak, fırsat vermezsek yani biraz da kendimize de bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki.
Şimdi e, Arap Baharı biliyorsunuz e, bundan iki yıl önce Tunus'ta bir tane e, seyyar satıcının kendisini, Bouazizi miydi neydi?
Mustafa Bey'in var söyleyeceği bir şey var. Muhammed Bouazizi.
Bouazizi'nin e, kendisini e, yakmasıyla, daha doğrusu e, zabıta güçlerinin e, tezgahına el koyması sebebiyle kendisini yakmasıyla fitilinin ateşlendiği bir süreç.
Yakmasıyla başladı.
Arap Baharı süreci böyle başladı. Fakat e, Arap Baharı sürecini sadece e, Tunus'taki bu e, seyyar satıcının kendisini yakmasıyla başladı dersek yanlış bir analiz noktasından başlamış oluruz.
Son damla mıdır o?
Aslında bunun, tabii aslında bunun e, e, ilk başta da söylediğim gibi e, yaklaşık yüz elli iki yüz yıl e, Batı'nın Afrika'yı işleyişiyle açıklamamız gerekir. Batı'nın Afrika'daki uygulamalarının doğurduğu siyasal ve sosyolojik sebepler işi bu noktaya getirmiştir. Biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış elli altmışlı yıllara kadar Afrika daha da doğrudan sömürge valileriyle yönetiliyordu.
Evet, doğru.
Fakat o yıllardan sonra bir özgürlük hareketi, bir bağımsızlık hareketi başladı. Fakat o bağımsızlık hareketlerinde de e, yine e, o bölgenin halkları kendi istedikleri kişileri e, iktidara getiremediler. E, Batı kendisi çekildi fakat kendi kuklalarını koydu oraya. Nasıl kuklaları koydu? Halkından, e, halkın kültüründen, düşüncesinden, inançlarından kopuk Diktatörlere teslim etti. Bu diktatörler eliyle de halkını ezdirdi. Yine ama Batı sömürmeye devam etti orayı. E, işte bu e, diktatörlerin e, zalim ve zorba uygulamaları sonucunda halk da bu diktatörlere karşı e, bir nefret, bir husumet, bir siyasal karşıtlık oluşturdu ve bu diktatörlerin de kullanım ömrü Batı açısından bittiği için artık yeni bir makasa geçilmesi gerekiyordu. Yeni bir makasa geçilmesi gerekiyordu.
Son kullanım tarihleri geçti.
E, bu da biliyorsunuz e, bunu e, Büyük Orta Doğu Projesi ile irtibatlandırmak e, mümkündür aslında. E, Arap Baharı süreci e, Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir merhales, e, merhalesidir dersek yanlış söylemiş olmayız.
Peki tam öyle midir?
Tam öyle midir? Tam oturmayabilir ama o Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında düşünülebilir. Ama Büyük Orta Doğu Projesi tamamen Arap Baharı'ndan ibarettir demek yanlış olur.
Evet.
Çünkü Büyük Orta Doğu Projesi e, içine aldığı hinterland coğrafya itibariyle çok daha geniş alanları içine alıyor. Oysa ki Arap Baharı sadece e, Kuzey Afrika kıtası ve işte e, Suriye, e, işte Irak'ta, e, İran'da başlamadı daha gerçi ama yani bir hilal şeklinde bu Kuzey Afrika e, kıtaları üzeri, e, Kuzey Afrika ülkeleri üzerinde ve Suriye üzerinde gerçekleşmiş görünüyor.
O, o zaman şu mu? O zaman Büyük Orta Doğu Projesi'nin tamamını kapsamıyor dediniz ama peki Büyük Orta Doğu Projesi arzu edildiği gibi gitmiyor o zaman Batı'da.
Gitmiyor, oraya geleceğim. Şimdi oraya geleceğim.
Evet.
Şimdi Batı demokrasi ve biliyorsunuz artık e, ülkeleri sömürmek doğrudan idareyi ele almak şeklinde cereyan etmiyor.
Olmuyor.
Artık format değişti, formlar değişti, şekil değişti, yöntem değişti. Nasıl sömürürsün? Küresel şirketler eliyle sömürürsün. Devletler geri plandadır aslında. Küresel şirketler bu alanlara girer. Bu alanlardaki kaynakları, yeraltı kaynaklarını, hatta yer yerde insan kaynaklarını sömürerek e, kendi refahının, kendi zenginliğinin devam etmesini temini yönünde hareket eder. Şimdi demokrasi ve özgürlükleri kullanarak, aslında bunlar son derece insani kavramlardır. Yani demokrasiye kim karşı çıkabilir? Bir halkın kendi kendisini yönetme yöntemine kim karşı çıkabilir? İnsan haklarına kim karşı çıkabilir? Özgürlüklere kim karşı çıkabilir? Kimse karşı çıkamaz. Bu insani söylemleri kullanarak bu alanlarda, bu bölgelerde e, yine biraz önce işte diktatörler eliyle devam ettirdikleri şeyi bu sefer sanki halkın kendisi tarafından seçilmiş kişilerce yönetileceğini farz ederek, düşünerek, hesap ederek böyle bir yol denendiği kanaatindeyiz. Fakat e, Atif Bey'in de söylediği gibi e, İşler tam planlandığı gibi gitmiyor. İşlerin tam planlandığı gibi gitmediğini nasıl anlıyoruz? Bakın Tunus'ta devrim gerçekleşti ama sorunlar devam ediyor. Oraya birileri müdahale ediyor. Dikkat ederseniz Tunus iki yıl oldu devrim gerçekleşeli. Fakat bugün e, siyasi krizlerle, ekonomik krizlerle boğuşmaktan e, bir çare düşmüş durumda. Yani istifa etti başbakanları. Bu siyasi çalkantılar devam ediyor. E, öldürülüyor. Muhalefet liderleri öldürüldü. Bu gerekçe yapılarak siyasi gösteriler yapıldı. Ve Tunus'ta müthiş bir şekilde e, siyasi istikrarsızlık devam ediyor. Orada da e, işte Nahda e, hareketi iktidara gelmişti. Bu Nahda hareketi de Batılıların çok hoşlanmadığı, çok hoşlandığını söyleyemeyeceğim.
Ondan dolayı bu problemler devam ediyor.
Tabii ki kes, ya başka e, bunun izah yolu yok.
Açıklaması. Doğru.
Şimdi Mısır'a geliyoruz. Mısır'da da işte yaklaşık yüz yıllık bir e, geçmişe sahip köklü bir hareket olan e, İhvan e, hareketi iktidara geldi. Fakat e, Mısır'a baktığınız zaman yine gösteriler devam ediyor. Ekonomik darboğaz devam ediyor. İşte Amerika yardımını kesmiş. İşte mübarek döneminde verdiği ekonomik yardımları kesmiş. Niye kesiyorsun? Serbest seçimlerle iktidara gelmiş adam. Niye kesiyorsun? Madem özgürlük, demokrasi, hak ve özgürlüklerin genişletilmesi iddiasıyla buralara giriyorsunuz. Şimdi bu müdahalelerden Batı'nın gerçekte böyle bir e, o bölgenin insanının huzur ve güveninin tesisi için oraya gitmediğini anlıyoruz. Çünkü o düşünceyle gitmiş olsaydı tam tersine devrimi güçlendirecek, yeni iktidarlara, halkın özgür iradesiyle seçmiş olduğu yeni iktidarlara destek verirdi, istikrar kazanması için çaba sarf ederdi.
Madem öyle,
Ama öyle olmuyor.
aynen öyle. Yani halkın iradesi sonuçta ortaya çıktıysa niçin bundan rahatsız oluyorsunuz?
Tabii. Tabii, tabii.
Kısa bir reklam arası vereceğim. Kaldığımız noktadan devam ederiz.
Evet.
Değerli izleyiciler, konuklarımız